Ve bunlar sizi podyuma taşıyor.
Biz aslında antrenmanda vücudumuzu yıpratıyoruz değil mi? Bir miktar. Sonra dinlenme esnasında vücut bunu tamir ederek daha güçlü bir hale geliyor.
Tabii ki. Ve uyku çok önemli.
Ama
Burada
dinlenme yapmadığımız zaman yüklen, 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 yüklen.
bir yerde patlak veriyor ve sakatlıklar oluşuyor.
Uyku önemli dedin Abdülkadir. Uykunun saatiyle ilgili arkadaşlar söyleyeceğim bir şey var mı?
Tabii genelde ben 10'da maksimum saat 10'da uyumuş olurum.
Hangi saatlerde uyumaları gerekir?
Hatta dün çok yorgundum. Hani 5. günden sonra 8.30-9 arası uyumuştum. Sabah 7'de kalkmıştım. Bu gerçekten bir sporcu için ideal bir uyku saati. Tabii uykuyu hak etmeniz için de yorulmanız gerekiyor. Yani aktivite yaptığınız zaman zaten siz 12'de falan yatın. Ama en önemli saat aralığı saat 10 ile saat 6.30 arası.
Yani ben işte gece saat 1'lere 2'lere kadar takılayım. Sonra gideyim basayım antrenman yapayım, iyi sporcu olayım. Öyle bir dünya yok değil mi?
Basamaz. Yani basamaz ve sakatlık oluşur. Bugün olmadı, 2 gün sonra o vücut zaten ona bildirir onu. Kötü bir şekilde.
Belki genç yaşlarda arkadaşların vücudu bu takım şeyleri tolere edebilir ama ileriki yaşlarda değil mi? Bu daha ciddi problemlere sebep olabilir.
Ya siz temelden tabii tabii mutlaka.
Veya süre antrenmanı olabilirler.
Yani siz temelden nasıl alıştırdıysanız vücudu büyüyünce de o şekilde devam eder. Siz 12'de uyursanız 2 gün sonra sürekli 12'de uyumaya çalışırsınız. Ve bu sporcu için bir ölüm demektir yani. Şöyle sanırım soru yok. Üzeyir hoş geldin. Evet, ses yankı yapıyor. Ben de duyuyorum kendi sesimi, anlamadım.
<laughs> Bana net geliyor aslında ama demek ki arkadaşlara yankı yapıyor.
Ya kulaklık kullanıyorum. Telefon biraz uzakta olduğu için.
Ben de öyle yaptım ama yine de bazen oluyor demek ki.
Evet. Sıkıntı ses olsun. <laughs> Gönüller bir olsun.
Başka sorusu olan varsa alalım. Çapraz bağ sakatlığım var, bir öneriniz var mı demiş.
Yani doktora görünmeniz gerekiyor. Ben buradan çok yardımcı <laughs> olamayacağım sanırım.
Ama bu tip durumlarda herhalde yumuşak kadansta çevirmek, yüksek kadansta çevirmek spor...
Ya binmemeyip dinlenip buz yapmak gerekiyor.
Çapraz bağ uzaması için bir öneriniz var mı? Soruyu daha da detaylandırır <laughs> arkadaş.
Evet. <laughs> Doktora gitmeniz lazım direkt ama bu dönemlerde sanırım sadece dinlenmeniz gerekiyor.
MTB'de SPD öneriyor mu abi demiş.
Mutlaka.
Çünkü
Kontrole faydası oluyor mu SPD'nin MTB'de?
ya kontrole artı güç kaybı oluyor. Yani normal bir ayakkabıyla kullandığınızda daha odaksız bastığınız için yani SPD taktığınızda, yani kilitli pedal taktığınızda daha böyle hem bisikleti kontrol ediyorsunuz hem ayağınızın kaymaması sizin için daha böyle avantaj oluyor.
Bana şöyle gibi de geliyor. Böyle arazide dik tırmanışlarda SPD olduğu zaman daha stabil döndüğü için normal SPD olmadan daha darbeli basılıyor sanki. Dolayısıyla patinaja kalkma olayı sanki SPD'de daha az oluyor gibi geliyor bana.
Ya kilitli pedal olduğu için vücudun tüm gücüyle odaklı basıyorsunuz ve bastığınız gücü hissediyorsunuz. Ama normal ayakkabı esniyor veya kayabiliyor. Doğal olarak çıkamıyorsunuz ya da ayağınız kayıyor, kaza yapabiliyorsunuz.
İnsanlarda şöyle bir algı var ya, onun için ben özellikle tekrar sana söylettim. Ya SPD arazide abi bir şey olsa nasıl çıkartacaksın falan gibi düşünüyorlar. Halbuki bana tam tersi gibi geliyor yani.
Evet, bir şey olmuyor yani SPD kullanınca. Aslında kullanmayınca bir şeyler oluyor.
Var mı başka sorusu olan?
Sanırım soru yok. Tam yemek saati de olduğu için herhalde herkes yemek yemekte.
Tamam. Tamam. Abdülkadir, söylemek istediğin bir şey varsa ben alayım senden. Yoksa teşekkür ederiz, canlı yayınımıza misafir oldun. İstifadeli oldu bizim için.
Teşekkürler. Ben de çok teşekkür ederim. Mutlu oldum. Günüme gün kattın. Çok sağ ol. Tekrardan yine yaparız. Arkadaşların da sorusu varsa bana da yazabilir.
Tamam inşallah.
Ara ara zaten biz canlı yayında oluyoruz. Çeşitli arkadaşlarımla. Sizinle de bu ilk oldu.
Tamam.
Yazabilirler. Bunu cevaplayabiliriz. Herkese sağlıklı ben sporlar diliyorum. Günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tatlılara dikkat edelim lütfen.
<laughs> Peki, hoşça kal. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.
Hoşça kal. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz tekrar katıldığın için.
Bay bay.
Sağ olasın.